Kahramanmaraş merkezli deprem sonrası Osmaniye'nin Toprakkale ilçesi Arslanpınarı köyünde bulunan pınar bir anda kurudu. Köy sakinleri yıllardır suyunu içtikleri, içinde yüzdükleri pınarın neden kuruduğunu merak ediyor.
İçine giriyordun ama böyle kaynıyor. Seni havaya gittiriyordu. İçine yani basamıyordun.
Köy sakinlerinden iki çocuk annesi Ayşe Işıklar çocukluğundan beridir bildiği pınarın bir anda kuruduğunu dile getiriyor.
O zaman zamanında kurumuş böyle. He. Balık çıkmış. Balık toplamış köylüler. Sonra kendi kendine geri akmaya devam etmiş. İnşallah yine tekrardan canlanır da. Burası Aslanpınar'ın adını aldığı, Aslanpınar'ın olduğu yer. Burası zamanında ya daha önce depremden önce böyle kaynar su şeklinde akıyordu. Şu anda tamamen kurumuş şekilde. Ama depremden dolayı mı kayboldu yoksa kuraklıktan dolayı mı henüz bilmiyoruz. Aslanpınar'ını temsil eden pınarımız şu anda kurumuş şekilde. Daha önce çocuklar burada yüzüyordu. Yani tamamen doğal havuzları diyebiliriz köyün çocuklarının, bizim çocukluğumuzun daha doğrusu. Ama şu anda tamamen kurumuş şekilde. Hiç kimse bir şeyinden yararlanamıyor. Şuradaki kaynaktan böyle kaynar şekilde geliyordu. Üzerinde dinelemiyorduk. Ee, su çok temizdi, içiliyordu. Burada da set şeklinde yapıp çocuklar içerisinde havuz şeklinde yüzebiliyorlardı. Ama şu anda bu şekilde. Bizim çocukluğumuzdan, dedelerimizden, hatta dedelerimiz zamanından beri buradan akar, ya kaynar şekilde yerden geliyor. Nereden ne şekilde gelindiği bilinmiyor. Fakat çok temiz olduğunu biliyoruz. Herkes rahatlıkla içiyordu. İçerisinde yüzebiliyorlardı. Ama şu anda kurumuş şekilde. Neyden dolayı kuruduğu da bilinmiyor. Depremden mi yoksa zamanda şu anda olan olabilecek kuraklıktan dolayı mı onu da bilmiyoruz. Umarım tekrardan doğal bir şekilde kaynamaya devam eder ve adını devam ettirmeye çalışır.